Tanımıyorum aslında, burada tanıştım. Ama birden şahsi olarak ilgimi çekmeye başlayan bir adam var. Hoş geldin Mert.
<laughs> Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin. İsim?
Güven Bilge.
Siz necisiniz acaba?
Takılıyoruz.
Ben de takılıyorum beraber.
Galiba Türkiye'nin en iyi animasyon topluluklarından biri Çubuk Animasyon diye birileri varmış. Duydunuz mu?
Duyduk, seviyoruz, beğeniyoruz, izliyoruz. Yavrucuğum bunlar. <laughs> Baştan başlayalım bence.
Duymadım.
Alnı oldu. Neden Alnı oldu? Biraz bundan bahseder misiniz?
Günlük hayatta bize dayatılan şeylere, koşullara tepki olarak doğmuş bir karakter. Çünkü ne yaparsak yapalım sonunda eve dönüp ağlıyoruz.
Partimizi nasıl buldunuz?
Partiniz de harika. Barbie filminden daha güzel bir parti.
Çok çok renkli, çok pembe, çok güzel.
Son olarak bu yaz sizi burada görecek miyiz?
Her gün buradayız.
<laughs> Evet, buradayız.
Neden her gün buradasınız?
Şef Aybike Hanım'ın muhteşem yemekleri.
Son soru. Benimle evlenir misiniz?
Yapacağız inşallah.
Evet. <laughs>
<laughs> Teşekkürler.